Evet abi, ikinci bölüme hoş geldiniz bugün. İkinci bölümde Cuma günü sizinleyiz. Hadi başlayalım bakalım. Evet abi, şimdi ben aşağı kadar geldim. İkinci kattayız. Şimdi üçüncü kat ve onun üstündeki kat açılmıyor şu anlık. Demek ki ikinci katla işimiz devam edecek. Evet, ikinci kattayız şimdi. İkinci katta olayımız devam edecek. Şu odaya bir daha gitmek istiyorum. Kesin bir şey olacak bu odada. Sanki oyun bu odayla bağlantılı gibi geliyor bana şu an. Gidilmiyor. Allah'ım ya, yine açılmıyor ya. Bu odada bir şey yapacağız. Büyük ihtimalle bu odada bir şey bulacağız. Bir şey, bir şey, hadi. Bir şey yok mu? Devam et abi. Geç lan geç oğlum ya. Bunun üstünde bir şey yok. Bakayım şöyle bir. <clears throat> Biz ne aldık az önce? Dondurucu katta iki kişi. Hangi katta ki o? Gel böyle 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 falan filan yaptı ama. Bu bilmem ne vet dedi, bilmem nenin odasıymış o. Hangi kattasın oğlum, söylesene lan. Bu ne böyle ya?
Evet abi, şimdi bu zombi bozuntusu gitti. Onun bir odasına gidelim. Aha, ip. İpi ne yapacağız? Al silah eline. İpi ne yapacağız acaba? Bu onun odasıymış galiba. Oh, kaç tane şey bulduk. Oyunu kaydedelim. <clears throat> Oyunu kaydet. Şimdi bu adamla işimiz bitti. Biz zemin kata inmemiz lazım ama kapı kapalı. Nasıl ineceğiz? Ha, o balkondan aşağı ineceğiz.
Okay.
Aynen. Hemen zekamızı kullandık. Ağzına çekeyim gene o hayalet. Bu neymiş abicim ya? Kullan abi, canımız çok az. Bir tane kaldı bundan. Can yok mu ya? Can yok mu? Can can can. Can can can. Tamam, çık abi. Zemin kata hemen inelim. Lan oğlum çık çık. Öldü, tamam öldü. Şuna şey yapalım. Tamam, doldu. Deli ya. Aa, bu nasıl açılacak? Bu hangi kat oğlum? Bu üçüncü kat. Biz hangi şeyden zemin kata inmiştik ya? Ağzına çekeyim. Bu ne abi ya, Allah'ım ya, ödümüzü patlatıyor ya. Adamın sesi sağdan geldi, soldan çıktı ya. En üst kata çıkabiliyoruz mu?
En aşağı kata ulaş diyor. İkinci kattan hemen aşağı inelim. O kapıyı kullanacağız. Sondaki kapıyı. Oha, iki tane. Oha oha oha. İki tane ne lan, dalga mı geçiyorsunuz oğlum benimle ya? Dal abi. Hani o zombi iki tane? Tamam, bu öldü. Bir tane daha mı geliyor lan? Kim kapattı oğlum bu kapıyı ya? E biz geçemiyoruz şimdi o noktadan. Allah aşkına kapıyı açın. Ne olmuş oğlum bu odaya? Hepsi dönmüş lan. Damlama sesi geliyor ama. Geliyor, yine bir şey gelecek. Aha! Su açık. Su sesi geliyor. Ne oluyor lan? Geç bakayım şöyle. Aa, ağzına çakayım çocuğu. Tamam, sen ödümüz patlamıyor ya, alıştık sana. Su sesi gelmeye devam ediyor. Değiş abi. <clears throat> Öleceğiz şimdi. Açılmıyor. Çık. Çık. Çık, hızlı çık. Aa, zemin kata ulaştık galiba. Lan. Oha.
Bu ne oğlum? Adam hayvan gibi hızlı koşuyor ya. Aa, bu kapıyı kapanmış bu kapı. Yavaş yavaş da su dolmaya başlamış ha. Bekle şunun en üst katına çıkalım da. Kod falan yazacaktık. Ne koduydu o? Adam boğuluyor, adam boğuluyor. Ne yazacağız lan biz ona? Adam boğuldu galiba ya. Şimdi bir aşağı kata inelim. Bu ne? Don't stop diyor. Şimdi bizim hedefimiz aşağı kata inmek. Şu anlık. İndik abi. Bu ne? Ne acaba lan öyle? Şu kapıyı deneyelim. Aa, su basmış. Ağzına ağzına. Yavaş gelin yavaş. Bekle şöyle şunu kuşanalım. Dolsun şu abi, şöyle boş boş dolaşmayak. Bu bölümde altımızı yapacağız galiba ya. Geldik. Geldik. Ne oluyor? Aa, kayıt. Kaydet Allah'ım. Allah'ım sana geleceğim şimdi ya. Kullan lan şunu. Açıldı. Bismillah.
Evet, bir zemin katı daha geldik. Bir kapı daha. Kapı kapı içimize ettiniz kapı kapı ya. O ne lan? Ne oldu? O nasıl bir şeydi lan öyle hayalet? Aç bakayım bir daha kapıyı. Ben anlamadım ki ne oldu. Ha, onu kullan diyor, bekle. Yo demiyor. Hızlı hızlı git abi. O sonda ne yapacağız anlamadım ki. Öldü öldü öldü, tamam sakin ol, öldü. Tamam, bu angutu da hallettik. Çift kullan da yolu. Şimdi bu odayı neden yaptınız abi? Ne mantık Allah'ım ya. Boş boş. Bu ne kapısı böyle? Öldü. Çift kullan. Öldü. Bu ne oğlum, toplantı mı yaptınız? Ne yaptınız oğlum ya? Şey yok mu? Cephane cephane cephane. Cephane yok mu cephane ya? Geldik bu kapıya, bir tane daha kapı. Çıkış mı? Çıkış da lütfen ya, bıktık ya. 36 saat. Bu ne? Kayıt. Kayıt bulduk. Ha, şunu da alalım. Can. Cephane yok mu? Yok, cephane yokmuş, cephane yok. Bak gene geldi manyak bak. Manyak manyak koşuyor ya, anlamıyorum ben çocuğu ya.
Açılmıyor bu iki tanesi. Demek ki bu kapı açılacak. Kapıyı aç diyor. <clears throat> Bu ne lan? Gene aynı noktaya geldik biz. Televizyondan izleyeceğiz galiba bu videoyu. Televizyon bulmamız lazım bir tane. Bu odada mıydı neydi o ya? Bir tane video bulduk. Bunu izle diyor. Bu videoyu izlememiz lazım bizim. Nasıl izleyeceğiz? Bir tane odaya gitmemiz lazım galiba. Televizyon bulmamız lazım. Televizyon lazım. Televizyon bu mutfaktı. Çık abi şöyle. O galiba o ilk geldiğimiz odaya gideceğiz. Bu binaya geldiğimizdeki. Aynen şu oda. Tak abi. Nasıl bulacağız biz onu ya? Bitti bitti şey bitti şey. Ne oldu, gelemiyorum ben. Ağzına şunu kuşan. Çift kullan. Hala açılmıyor bu kapı ya. Şimdi ikinci kata gene geldik. Evet abi şöyle geçelim. Aydınlığa geçelim şöyle bir. Evet abi videoyu tamamlayalım. Video beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dahaki bölüm yani 3. bölümde oyunu tamamlayıp yeni bir oyuna geçeceğiz. Bu bölüm çok güzeldi. Abone olmayı unutmayın bakın. Abone olmuyorsunuz. Kanalı izleyen kitlenin.
Ses. Ha tamam, şimdi sesim gitti zannettim lan. Evet, kanalı izleyen kitlenin %60'ı abone olmuyor. Çok sağ olun. İzliyorsunuz ama abone olmayı unutmayın. Diyeceğim buydu abi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.